Bahar gelmiş sanki. Şubat'ın kaçı bugün ya Asım? Daha Mart ayına girmeden kelebekler, Şubat'ın son gününde kelebekler çıktı.
Şubat'ın son günü. Evet, Şubat'ın son günü.
Havanın sıcaklıklarının değişiminin olduğu nasıl belli? Evet. Güle güle kelebek. Bir haftalık bir ömrüm var belki de. Daha da kısayı değerlendiriyor. Güneşli havayı görmüş. Rakım kaç burada sence?
Bakın yedi binlerde falan.
Bin var mıdır? Yani bu kelebeğin ömrü o kadar fazla da olmayacak gibi ha? Evet, çok güzel dans ediyor havayla. Konacak yer arıyor. Bir türlü konamadı. Şöyle yakınlaştırayım. Evet, çiçeği gördü orada. Çuha çiçeğini gördü. Beğenmedi. Gel bakalım. Sarı kelebek. Aa, beğenmedi, gidiyor. Aşağı doğru. Kelebek peşine düşmek arkadaşlar öyle büyük bir spor ki e, nasıl yorulacağınızı şaşırsınız. Aha, bir tane daha gördük. Orada geziniyorlar. Evet. Konarsa çekeceğim. Ama bir türlü konmuyor. Kumru'dayız. Ordu ilçesi, Ordu ili Kumru ilçesindeyiz.
altı yüz.
altı yüz rakımdaymışız. Arkadaş baktı. Evet, aşağıda yine bir sarı var. Demek ki sarı kelebekler çıktı herhalde, kondu mu? Yok. Bayağı bir enerjisi varmış. Hala dolanıyor yani. Evet. Fındık bahçelerindeki görmüş olduğunuz beyaz ve mor çiçekler de e, suğa çiçekleri arkadaşlar. Sarısı da var. Beyaz, mor, sarı çiçekler açmış durumda fındık bahçelerinde. Şöyle göstereyim. Hatta yakınlaştırarak. Evet, fındıklar da tomurcuklarını patlatmış durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Müthiş bir potasyum, magnezyum kaynağı. Bunun yaprağını yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada koparttım. Örnek olarak da yiyorum. Hafiften acımsı arkadaşlar tadı. <clears throat> Ama doğal mineral kaynağı. Evet, bir başka yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Derenin sesiyle sizlerle vedalaşıyorum.